Bu memleketin meclisinde çocuklarımızın katillerine tebessüm eden adamların bu fakir milletin vergilerinden maaş almasına değil sadece aldıkları nefesi kendilerine haram sayarız. Dolayısıyla bu hassasiyetlerimiz sadece filanca partiye filanca kim olursa, kimin partisinden çıkarsa çıksın teröriste tebessüm eden, teröristlerle bir araya gelen, gülen, öven, metheden, yan yana gelip siyasi alternatif üreten herkesin boy boy arşivlerde resimleri var. Onları da değerlendireceğiz. Birincisi bu. Efendim Meral Danış Beştaş söyledi, açıklama yaptı. Efendim resmi çıkan malum Diyarbakır mebusu, efendim eski sözlüsüymüş, hatıra tazeliyorlar. Boyunlarında da herhalde damat tarafından takılan Kalaşnikov, kız tarafından katılan şey var herhalde. O C4 patlayıcılar falan. Ben bu kadar hakareti, bu kadar istiskali, bu kadar izansızlığı ilk defa duyuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi dünyanın en şerefli mekanlarından biridir. Bu şerefli mekanda her türlü fikir kendisini ifade imkanı bulabilir. Ama TBMM'ye terörist giremez. TBMM'ye çocuklarımızın katili giremez. TBMM'de her fikir kendisini ifade imkanı bulur. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, katılırsınız, katılmazsınız. Her fikrin ifade merkezidir. Ama hiç kimse çocuklarımızın katillerinden aldığı kuvvetle gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne parmak sallayamaz. Parmağı sallayanın bu devlet hukuk içinde cezasını verir, vermek zorundadır. Bunu şunun için söylüyorum. Mavi Vatan, efendim Yunanistan'ın bize karşı silahlandırma teşebbüsleri, sınırımızın altında PKK'ya bir devlet kurdurmak için yapılan, heves edilen bu silah yığınakları, PYD'nin Amerika'nın kara kuvvetleri olarak kullanılma hevesleri, bizi bu topraklarda sıkıştırmak için sanki ilk defa heves ediyorlarmış gibi yapılanlar falan yeni görüyor değiliz.
Kusura bak.
Terörü himaye eden bir hukuk, hukuk değildir. Terörü müsamahayla karşılayan siyaset, siyaset değildir. Biz bunlara asla müsamaha göstermeyiz, müsaade etmeyiz, bilinsin efendim.
Peki.
Devlet nasıl yönetilir? Terörle nasıl mücadele edilir? Milli menfaatler nasıl korunur? FETÖ dahil bu memlekette varlığımızı, birliğimizi, beraberliğimizi, egemenliğimizi istiskal etmeye teşebbüs etmiş insanlarla nasıl mücadele edilir göstereceğiz Allah'ın izniyle.